Gündemimiz biliyorsunuz tarihimiz, cumhuriyetimiz, sorularımız çok zor değil. Bakalım gençlerimiz de ne, lisede miyiz?
Lise lise evet.
İsim?
Emirhan.
Sizin?
Mert.
Mert. Mert arkadaşlarım bayağı da yakışıklı bu arada. Bilmiyorum biz şey mi kaldık kamerada acaba? Ha?
Mert abi tarihim yok.
Biz çekilsek siz mi kalsanız? Çok basit bir soru soralım mı?
Olur abi.
Osmanlı Devleti kim tarafından ne zaman kurulmuştur?
Osman Bey tarafından kurulmuştur ama tarihini bilmiyorum. Yani tarihi.
Biraz zorla kendini. bin iki yüzlere git bakalım. bin iki yüzün en sonuna doğru git.
bin iki yüz doksan mı? doksan üç. iki.
Doğru kabul ettik mi? doksan dokuz ama o kameranın heyecanından üç geldi.
doksan dokuz.
O bana da oluyor bazen. Peki Cumhuriyetimiz ne zaman ilan edildi? Yapma. Üzme bizi. <laughs> Üzme bizi.
Kamera çok farklı.
Evet, kamerada ben de yeri geliyor heyecan yapıyorum.
Ne zaman ilan
Arkadaşlarım zaten genç, daha lisedeler. Hemen e, burayı kessek mi ne yapsak ikinci soruda? Neyse burayı alırız. Üçüncü soruya gelelim. Bildiğin inkılap tarihinde mi iyisin, Osmanlı tarihinde mi?
Hiçbirinde iyi değil. <laughs>
<laughs> Hangi derste iyisin?
Hangi derste iyi? Müzik dersinde daha iyi.
Lise, lise bitti mi?
Daha bitmedi. Yani son sınıf.
Şöyle yapalım. Siz de tarzımızı değiştirelim. Siz Trabzon'da yaşıyorsunuz. Sen de Trabzon'da.
Evet.
Rahat mıyız peki bu şehirde? Ne hissediyorsun?
Hayır. <laughs> Rahat değil.
Neyden şikayetçiyiz?
Bir şikayetimiz yok abi. Rahat yaşıyoruz yani.
Yani istediğiniz her şeyi yapabiliyor musunuz?
Ya sadece koronadan şikayetçiyiz birazcık.
Engel olunuyor mu? Korona pandemi sizi de etkiledi. Nasıl etkiledi sizi?
Evet, pandemi.
Siz Z kuşağı sayılırsınız şu an.
Evlerdeyiz şu an sadece, yani sıkıntı evet.
Evlerde. Aile baskısı var mı?
Aile baskısı yok abi. Hiçbir zaman olmadı ya.
Yok. E, şey toplum nasıl?
Ya toplum baskısı biraz var.
Toplum baskısı da yok.
Ne mesela?
Yani kadınlara yönelik daha fazla.
Ne yapıyorlar? Ne diyorlar?
Yani kadınlara yönelik toplum eleştiriler yani daha fazla kadınlara yönelik.
Eleştiriler. Evet. Ne diyorlar mesela? Senin hoşuna gitmeyen, kadınlarımıza yapılan eleştirilerden hiç hoşuna gitmeyen, beğenmediğin.
Ya kadının ya birincisi kad-, kadına şiddet, ikincisi kadının giyimine karışmak.
Birincisi evet.
Ya bana, bana uygun olan şeyler değil. Yani onlar.
Gençlerimiz diyor ki e, kadınların kıyafetlerine karışılmasın. Herkes istediğini giyebilir. Kimse kimseye kötü yorum yapmasın. Biz bunlardan rahatsızız. Peki e, lise bittikten sonra üniversite düşünüyor musun?
Evet.
Maddi durum iyi mi?
Orta gelir diyelim, evet.
Orta gelir. Yani bir şikayetiniz yok.
Yok yok, Allah'a şükürler olsun.
Peki komşularınızdan görüyorsunuz durumu olmayanlar var mı? Çok mu? Sayısı çok mu? Az mı?
Ya, sayısı fazlasıyla fazla yani, evet.
Fazla değil mi? Üzülüyorsun.
Tabii ki de.
Nasıl olsun peki? Ne olmalı?
Ya
Yani bunu arkadaşlarımıza yardım etmek için ne yapılmalı?
asgari ücretin biraz daha.
Asgari ücreti. Asgari ücretin biraz daha çıkmasını ben de istiyorum. Sen ne düşünüyorsun? Ne yapılmalı?
Abi bir konu hakkında bir şey düşünmüyorum ben şu anlık yani.
Arkadaşım daha akıcı. İkisine de teşekkür ediyorum ben.
Şey diyorum.
Pırlanta gibi gençler. Güzel olsun istiyorlar. Biz de öyle olsun istiyoruz. Hepsine teşekkür ediyorum.
Sağ olun size.
Kolay gelsin çocuklar.
Yine görüşmek üzere abi.
Evet, Tıkla Seyret'e hoş geldiniz. Yine Trabzon'dan bir gencimizi bulduk. İddialı görünüyor. Tarihimizi, Osmanlı tarihini böyle gözlerinden anlıyorum. Bilecekmiş gibi hemen ona soruyorum. Bildiğin her soruda sana beş T L kabul ediyor musun?
Tamam abi.
İyi mi?
Olur.
İstersen yükseltebiliriz fiyatı, değil mi?
<laughs> Sağ olun abi.
Ya şimdi yükseltirsek zorlayabiliriz. Evet, beş T L'den girelim. Peki Osmanlı Devleti e, kim tarafından kaç yılında kurulmuştur?
Osman Bey tarafından eee, bin iki yüz doksan dokuz yılında diye hatırlıyorum.
Çok doğru. Hemen bildik. Bizim gençlerimiz biliyor abi. Bilmeme şansları yok. Peki Cumhuriyet'in ilanı ne zaman?
Abi Cumhuriyet'in ilamı ne zaman?
Tam tarih. Her sene kutlanır.
Eee, bin... <laughs>
Hep kutlarız. Hatta o gün resmi tatil olur.
Evet yani
Ve arkadan sana kopya kopya veriyorlar sanki sana.
<laughs> abi o kadar hatırlayamıyorum da yani yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız, onu biliyorum.
Evet, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç, onu da doğru olarak.
Tarih olarak tam olarak hatırlayamıyorum. bin dokuz yüz yirmi üç
Peki Atatürk Samsun'a ne zaman çıkmıştır?
hatırlayamıyorum abi. Onu ha şimdi ne söylesem
O da Gençlik ve Spor Bayramımız. İyi düşün. Heyecan yapma. Kameranın heyecanı var, anlıyorum seni.
<laughs> evet abi biraz var.
Her sene yine onu da kutlarız. Onda da resmi resmi bayram olur. Yatarız evde ya da gideriz statlara, karton kaldırırız.
Evet. Bin, eee, bin dokuz yüz otuz yok.
Gençlik ve Spor Bayramı, iyi düşün.
Abi on dokuz Mayıs'ta hatırlıyorum da şimdi tam olarak şeyi hatırlayamıyorum ya.
Evet. Tamam, on dokuz Mayıs doğrudur.
Evet.
on dokuz Mayıs doğrudur.
Evet.
Yeter mi? Bir tane daha sorarsak eğlenebilirsin. Tamam mı diyorsun?
<laughs> Tamam abi.
yirmi lira verelim sana.
Tamam abi olur.
Tamam. Tamam. Bizi sorduk. Cumhuriyetimizi sorduk. Osmanlı'yı sorduk. Bu gencimiz kaç yaşındasın?
on yedi abi.
on yedi daha. Bir de YouTuber'ları soralım. YouTuber'ları tanıyor musun?
Tanıyorum abi.
Hepsini mi?
Hepsini abi.
Birkaç tane isim verebilir misin bize?
Abi Enes Batur kafalar falan.
Peki bunların yaptığı esprileri beğeniyor musun?
Beğenmiyorum abi.
Beğenmiyor.
Enes Batur top abi.
<laughs> Ne düşünüyorsun başka diğerleri hakkında?
Diğerleri hakkında abi. Kafaları seviyorum abi. Bilal Hancı'yı. Atakan da top abi.
<laughs> Top demeyelim de böyle.
<laughs> Başka kim kaldı?
Yani senin görüşün o tabii. Yani sence bize yararlı oluyorlar mı, olmuyorlar mı?
Olmuyorlar abi.
Ne yapıyorlar peki? Bizi başka...
Twerk yapıyorlar abi.
Twerk'i beğenmiyorsunuz.
<laughs> Beğenmiyoruz abi. Onlar yanlış şeyler.
Ne olmalı sence?
Ne olmalı abi? Yani video çekiyorsunuz tamam. Araba maraba parçalıyorsunuz. Onlar gene iyiydi abi. Ne bileyim.
Daha eğitici bir şeyler mi olsun diyorsun? Yani böyle saçmalıklar olmasın mı diyorsun?
Aynen abi.
Kötü espriler kullanılmasın mı diyorsun?
Yani. Yani abi. Neyse cevap.
Sen ne düşünüyorsun?
Abi ben sadece YouTube'da bir tane abi var. Ne Ramazan mıydı? Neydi onun adı?
Ramazan ha.
Ramazan şey diye pitbullların üzerinde, bu Rize'de oturuyor.
Ha sen köpek seviyorsun ondan.
Aynen abi, o adam yani onun hakkını yiyorlar abi.
<laughs>
Yani pitbulllarını barına aldılar falan böyle, yani haksızlık yapıyorlar.
Ya biraz şey, gündem değişti. Hayvan, hayvan haklarına girdik şimdi biraz. Arkadaşım isyankar, hayvanların iyi olmasını istiyor.
Yani abi yani kimsenin hakkı yenilmesine yani kimse kimseyle yani uğraşamaz, anladın mı abi?
Biz de öyle istiyoruz tabii de. Peki siz şey, Trabzonluyuz değil mi?
Evet abi.
Memnun muyuz Trabzon'dan?
Memnunuz abi.
Nasıl, zaman nasıl geçiyor?
Abi geziyoruz, e, spora gidiyoruz, böyle sahillere iniyoruz.
Üstünüzde baskı var mı?
Yok abi, rahatız.
İş, İş imkanı.
İş şu an yok abi.
Sorun mu işsizlik sence?
Aynen abi, pandemiden dolayı biraz sıkıntılıyız.
Pandemiden dolayı işsiz. Ailenin maddi durumu da pandemiden dolayı biraz darbe aldı diyorsun.
Aynen aynen, aynen abi, evet.
Nasıl olsun isterdin?
Ya abi nasıl desem, insan şimdi sokağa çıkma yasakları var, onlar var, bunlar var. Kimse rahat gezemiyor ve kimse rahat yani iş yerlerinin açılmasını isteriz. Niye? Çünkü işimiz bir işimiz olsun, bir yerden bir kazancımız olsun. Ama olmuyor abi yani.
Ee, arkadaşım bir yerden bir kazancımız olsun diyor.
Her yer kapandığından dolayı abi ki hiçbir kimse yani çalışamıyor. Herkes sokaklara düşmüş abi.
Sokaklara düşmüş.
Aynen abi. Yani boş boş geziyoruz yani şu an.
Durumumuz kötü diyorsun.
Aynen abi.
Peki teşekkür ediyorum size çocuklar.
Biz de teşekkür ederiz abi.
Ağzınıza sağlık. Her soru beş T L.
Ama ben bilemem ki.
Çok basit soracağım. Evet, yine Trabzon'dan bir arkadaşımızı bulduk. Gündemimiz, tarihimiz, cumhuriyetimiz. Hemen birkaç tane soru soruyorum. Kabul ediyor musun? Sana soru başı bildiğin her soruya beş T L vereceğiz.
Kabul ediyorum.
Peki Osmanlı kim tarafından kaç yılında kurulmuştur?
O- <laughs>
Arkada, arada kopya alabilirsin, ben görmüyorum.
Osmanlı.
Osmanlı Devleti. Kaçıncı sınıfsın lisede?
onuncu sınıfım.
onuncu sınıf.
Evet.
E, tam Osmanlı tarihinde konuları aslında tam zamanı olması lazım. Biraz düşün.
Zamanı ama şu an uzaktan eğitim.
Kamera biraz heyecan yaptırmış olabilir.
Yo, alıştım artık. Heyecan yaptırmıyor.
Öyle mi?
Evet. <laughs> Ama şu an çok aniden sorunca soruları bilemiyorum.
<laughs> Güzel. E, aniden sorduk burayı.
<laughs>
Peki Cumhuriyet'in ilanı ne zaman? Her sene kutluyoruz Cumhuriyet'in ilanı.
E, yirmi dokuz Ekim.
yirmi dokuz Ekim
Tarih e, bin dokuz yüz yirmi üçtü.
bin dokuz yüz yirmi üç doğru cevap.
Evet.
Gençlerimiz biliyor ya. Gençler alkış alkış da geldi. Güzel. Peki Atatürk e, Samsun'a kaç yılında çıkmıştır?
Evet. bin dokuz yüz on dokuz. Ay bin dokuz yüz on dokuz, evet, on dokuz Mayıs'ta çıktı.
Tam tarih on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz, yine doğru cevap.
on dokuz Mayıs.
Ya bizim bizim sorularımız bunlar. Türkiye'nin sorusu bunlar. Tarihimiz, önemli olaylarımız. Bir tane daha soralım mı? Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Peki İstanbul'un fethinde kullanılan topların, o büyük topların adı nedir?
Ee, bunu bilmiyorum işte.
Biraz daha zorla kendini. Belki kopya alabilirsin. Bilenler vardır.
<laughs> Bilenler var mı?
Bilenler varsa hemen o tarafa da dönebiliriz. Büyük büyük toplar.
Yok, bunu bilmiyorum.
Burası yok mu diyorsun?
Evet.
Peki teşekkür ediyoruz sana.
Rica ederim.
Buradaki on T L'ni verelim mi?
Yani.
Tamam. <laughs> T L'ni verelim. Al sana yirmi T L verelim.
Sanki on T L.
üç tane bilmiş ol. Tamam.